Aa, geldin mi sen? Bu yürüyüşler bir gün başına iş açacak senin.
Baba, Kenan halamla olanları öğrenmiş.
Ne?
Halamın neden kriz geçirdiğini biliyor.
Nereden öğrenmiş? Kim söylemiş? O kadın değil mi? Allah kahretsin. Dedim değil mi? Daha şimdi söyledim başına iş açılacak diye. Yahu sen adam olmayacak mısın? Ne yapacağım ben seninle? Ne yapacağım?
Beni bırak şimdi. Kenan'a ne diyeceğiz onu düşün.
Baş üstüne. Sen yak yık, ben toplayayım arkandan. Hiç iyi olmadı bu. Hay Allah. İpleri koparır atar şimdi. Haklı. Peki niye sesi çıkmıyor? Benim bildiğim Kenan duramaz, şimdiye kadar ya arar ya da kapıya dayanırdı.
İntikam planı yapıyordur şimdi.
Dur ben arayayım bakayım. Eğer bağırıp çağırırsa, yani kadın Cemil'e kızmış, onun için uydurmuş derim.
Komik olma, inanmaz.
İşleri karıştırdığın yetmiyormuş gibi bir de bana karışma. Alo, Kenan, merhaba oğlum. Nasılsın?
İyilik dayı.
Sesin çıkmıyor, özledik.
Konser yaklaştı. Çalışıyorum.
Tabii, çalış çalış. <laughs> İlanları gördük, muhteşem olacak.
Davetiyeleriniz hazır dayı. Geleceksiniz değil mi?
Aa, tabii. <laughs> Kambersiz düğün olur mu? Geleceğiz, gururla geleceğiz. Ben toplu bilet de aldım. Esnafa dağıttım. Madem yardım konseri, benim de bir tuzum bulunsun değil mi?
Sağ ol.
Neyse, ben seni tutmayayım, yoğunsundur. Görüşürüz.
Ha bir dakika dayı. Lamia'nın kaldığı evin telefonunu verir misin?
Veririm tabii. Şuraya bir yere yazmıştım, biraz bekler misin? Oralı değil, Lamia'nın numarasını istiyor. Alo?
Dinliyorum. Evet. 74 96. Tamam. Teşekkür ederim.
Biz yok diyoruz onu, merak etme. Dün Cemil oradaydı. Lamia iyiymiş.
Sevindim. Tekrar teşekkürler. Görüşürüz.
Hiç yüzlemedi. Bilmiyormuş gibi davrandı. İlginç.
Lamia daha önemli demek. Niye aldı telefonunu?
Ne var bunların arasında Cemil?
Ona sor.
Yok olmaz. Olamaz. Akıl var, mantık var. Bir tarafta da koskoca prenses var. Yok olmaz.
Cavidan'la işler pek yolunda gitmiyor.
Nereden biliyorsun?
Kuşlar söyledi.
Baykuş sende. Bak nasıl kurt düşürdü içime şimdi.
Bunu anlamanın bir yolu var.
Ne yapıyorsun?
Bekle.
Telefon çalıyor.
Acele etme kızım, yavaş.
Alo?
Alo, Makbule Hanım merhaba, ben Cemil.
Ah, Cemil Bey. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler. Çok çaldı, neredeyse kapatıyordum.
Dışarıdaydık, yeni geldik. Lamia'yı vereyim mi?
Gerek yok, size de söyleyebilirim.
Gerçekten mi? Cemil Bey bizi yarın adaya çağırıyor.
Hayır.
Lamia olmaz diyor.
Ona gelmezse babamın çok üzüleceğini söyler misiniz? Babam özellikle çağırıyor.
Gitmezsek Saib Bey çok üzülecekmiş. Kırmasın bizi diyor. Bir dakika düşünüyor.
Sen istiyor musun?
Hı hı.
Tamam Cemil Bey, geliyoruz. Görüşürüz. Baş üstüne, size çok selam söyleyin. İyi günler. Ay harika. Baba hepimiz davetliyiz. Sen de geliyorsun.
Mal gelecek yarın. Ben dükkanı bırakamam. Siz gidersiniz.
Çok merak ediyorum adayı. Ne güzel gezeceğiz. Ay ne giysem acaba? Lamia gel, kıyafet seçmeme yardım et hadi.
<laughs> Artık gidene kadar işin var.
Lamia hadi.
Geldim.
Boşuna uğraştıracaksın beni milletle. Kenan konsere hazırlanıyor bir kere, gelmez.
Dur bakalım. Lamia'nın geleceğini bir duysun. Gelir mi gelmez mi görürüz. Hadi ara bir daha Kenan'ı. Hadi. Ara.
İşte orada.
Hoş geldin Lamia.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zahmet etmeseydiniz biz gelirdik köşke.
Şişt, konuşma bakayım. Nasıl geçti yolculuk?
Dalga vardı, sallandık biraz. Ama güzeldi. Burası da çok güzel.
Şuradan faytona bineceğiz. Hadi.
Lamia? Hoş geldin. Bakıyorum ayrılamıyorsun buradan.
Misafirliğe geldi.
Hanımefendi kim?
Arkadaşım Makbule. Nimet Hanım.
Hapishaneden mi?
Evet. Hadi.
Cemil. Ne olur videoyu sil lütfen.
Şimdilik lazım. İşim bitince sileceğim, merak etme.
Pes ya. Pes. Pes vallahi pes. Ayıp be.
Ne oldu yine?
Bunca hazırlık, bunca telaş kimin içinmiş biliyor musunuz? Lamia hanımefendi geliyormuş. Bütün koşuşturmamız onun içinmiş.
Allah'ın cezası.
Kendi ellerimle tutup getirdim, ona yanıyorum. Bu kızdan kurtulamıyoruz, görüyor musun?
Pis katil, sinsi köpek.
Ne oluyor burada? Neler yaptınız bakayım?
İç pilav yaptım, fırında et var, zeytinyağlılar, mezeler. Verdiğiniz listeye göre her şeyi hazırladık.
Vişneli tatlıdan da yapsaydınız güzel oluyordu.
Kusura bakmayın ama misafirin Lamia olduğunu bilmiyorduk. Bilseydik.
Ne olurdu bilseydiniz? Evime kimi çağıracağımı size mi soracağım?
Hayır ama biliyorsunuz Lamia'nın durumu çok farklı.
Evet. Pis bir tecavüzcü ayyaş yüzünden. Evime bin bir hatırla soktuğunuz bir Allah'ın cezası yüzünden kızın hayatı değişti. Hapislerde yattı. Evet, durumu çok farklı.
Ama...
Aması maması yok. Rasi'nin ne mal olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Mahkemede de hepiniz tek tek söylediniz. Lamia gibi temiz bir genç kız iffetini korurken talihsiz bir olay yaşandı. Senin ayyaş ahlaksız damadın yüzünden gazetelerin birinci sayfasında belediye başkan adayı Saib Paşazade'nin köşkünde cinayet diye yazdı. Sizi evinize gerisin geriye yollamadıysam bunca yılın emeği hatırı olduğu içindir. Bir insan öldü. Her şeye rağmen bir can gitti. Bu tabii ki çok önemli. Keşke hiç olmasaydı. Ama Lamia suçlu değildi.
Bence çenenizi kapayın, oturun oturduğunuz yerde. Hayır, bir şikayetiniz varsa bileyim. Ben de ona göre önlemimi alayım. Sizin yerinize başka bir aile bulayım. Anlaşıldı mı Macide?
Anlaşıldı efendim.
Hı.
Ne hale düştük ya Rabbim. Şu kızın yüzünden ne hallere düştük.
Hiç sızlanma Macide. Adam haklı. Burası Saib Paşa'nın evi. Bir itirazımız varsa biz çekip gideceğiz. Başka çaresi yok.
Dursana biraz. Burası da bizim merasim köşkümüz. Değerli misafirleri burada ağırlarız. Hüseyin Kenan da burada olduğunda merasim köşkünde kalır.
Çok güzel bir ev.
Eğer bu gece burada kalırsanız size merasim köşkünü hazırlatırım.
Hayır.
Neden?
Kemal amca kalmamıza izin vermez.
Aslında konuşursak...
Akşama döneriz dedik Makbuleciğim.
Evet, yalnız kalmasın.
Hı. Gidelim.
Heh.
Buyurun. Teşekkürler.
Sağ olun, iyi günler.
Burası da Paşazade Köşkü.
Gerçekten çok güzelmiş.
Buyurun hanımlar. Tekrar hoş geldiniz.